Fon sepeti fonları yatırımcılara çeşitli fonlara yatırım yapma ve portföylerini çeşitlendirme imkanı sunan bir finansal araçtır. Bu fonlar farklı YatırımStratejileri ve varlık sınıflarına odaklanarak yatırımcıların risklerini minimize etmelerine ve getiri potansiyellerini maksimize etmelerine yardımcı olur. Fon sepeti fonların temel avantajlarından biri profesyonel yöneticiler tarafından yönetilmeleridir. Bu yöneticiler piyasa koşullarını sürekli izleyerek en iyi yatırım fırsatlarını değerlendirmeye çalışırlar. Böylece bireysel yatırımcıların tek başlarına yapamayacakları analizleri ve stratejileri uygulayabilirler. Bir diğer önemli nokta bu fonların yatırımcılara geniş bir yelpazede varlık sınıfına erişim sağlamasıdır. Fon sepeti fonları hisse senetleri, tahviller, emtialar ve gayrimenkul gibi varlık sınıflarına yatırım yapabilir. Bu sayede yatırımcılar tek bir fon üzerinden çeşitlendirilmiş bir portföye sahip olabilirler. Bu çeşitlendirme yatırımcıların risklerini dağıtarak piyasa dalgalanmalarına karşı daha dayanıklı hale gelmelerini sağlar. Fon sepeti fonlarının bir diğer önemli özelliği de likidite avantajıdır. Çoğu fon sepeti fonu günlük bazda alınıp satılabilir. Bu da yatırımcıların ihtiyaç duyduklarında hızlıca nakde dönüşebilmesini sağlar. Likidite özellikle acil durumlarda veya ani piyasa hareketlerinde yatırımcılar için büyük bir avantajdır. Bu fonların bir diğer önemli yönü de maliyet avantajıdır. Fon sepeti fonları genellikle bireysel yatırımcılara göre daha düşük işlem maliyetleriyle yatırım yapma imkanı sunar. Ayrıca profesyonel yöneticiler tarafından yönetildikleri için yatırımcılara zaman ve emek tasarrufu sağlar. Fon sepeti fonlarının performansı içerdikleri fonların performansına bağlı olarak değişir. Bu nedenle yatırımcıların bu fonları seçerken dikkatli bir analiz yapmaları önemlidir. Yatırımcılar fonların geçmiş performansını, yönetim ücretlerini ve risk profillerini incelemelidir. Ayrıca yatırım hedeflerine ve risk toleransına uygun fonları seçmelidirler. Fon sepeti fonlarının vergi avantajları da yatırımcılar için önemli bir faktördür. Birçok ülkede bu fonlar üzerinden elde edilen kazançlar doğrudan yatırım yapılan varlıklara göre daha düşük vergilere tabi olabilirler. Bu da yatırımcıların net getirisini arttırabilir. Sonuç olarak fon sepeti fonları yatırımcılar için çeşitli avantajlar sunan esnek ve etkili bir yatırım aracıdır. Profesyonel yönetim, çeşitlendirme, likidite ve maliyet avantajları ile bu fonlar yatırımcıların finansal hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olabilir. Ancak her yatırımda olduğu gibi fon sepeti fonlarına yatırım yaparken de dikkatli bir şekilde araştırma yapmak ve bilinçli kararlar almak önemlidir. Unutulmamalıdır ki yatırımın doğasında risk vardır ve her yatırımcı kendi risk toleransına ve yatırım hedeflerini göz önünde bulundurarak en uygun yatırım stratejisini belirlemelidir. Fon sepeti fonları bu süreçte yatırımcılara önemli bir araç olabilir. Ancak her zaman olduğu gibi bilgi ve bilinçle hareket etmek esastır.